Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü COVID-19 salgın hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Tokat Erbaa Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden psikolojik danışman Sümeyra Güler Özsoy. Anne baba olmak dünyanın en muhteşem duygusu olmakla beraber dünyanın aynı zamanda en zor zanaatıdır sevgili arkadaşlar. Okulu olmayan bir meslek, tarifi yapılamayan bir ustalık, tanımlanamayacak kadar açık uçlu bir görevdir anne babalık. Şimdi anne babalığı özetlemeye başlamış olsak belki de günlerce işin içinden çıkamayız. Hal böyleyken bir başka zorluk da pandemi döneminde, pandemi eğitimlerinde anne baba olmak. Şimdi sizlerle bunlara dair bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Covid-19 salgın süreciyle birlikte gerek ülkemizde gerekse tüm dünyada alışkın olduğumuz hayat tarzının dışında bir yaşam tarzı ile karşılaştık. Alışkın olduğumuz tüm düzenimiz bir anda değişti. Teknolojinin en yüksek olduğu dönemde karşılaştığımız bu salgın hastalık ile insan ne kadar aciz bir varlık olduğunu fark etti. Alışkın olduğumuz dış dünyanın değişmezliğine dair inancımız sarsıldı. Hayatta normalleşmenin en büyük göstergesi olan okul ve eğitim hayatı uzaktan eğitime dönüşürken hem yetişkinler olarak hem de öğrenciler olarak düşünce ve duygularımız olumsuz etkilendi. Dört duvar arasında dış dünyaya açılan en büyük kapımız ise şüphesiz ki ekranlar oldu sevgili arkadaşlar. Normal dışı davranışlara verilen anormal tepkiler normaldir ve stresin bir sonucudur. Ne demek bu? Şimdi korona günlerinde yaşadığımız evde kalmak, maske kullanmak, sosyal mesafeyi ayarlamak, dışarıya istediğimiz zaman istediğimiz gibi eskisi kadar özgür bir şekilde çıkamamak bunaltıcı geliyor. Çünkü normal dışı bir durum söz konusu. Fakat merak etmeyin, sıkılan sadece siz değilsiniz. Bildiğiniz gibi hem ülkemizde hem de dünyanın her bir tarafında insanlar benzer durumlarla karşı karşıyalar. Yani normal olmayan, anormal bir duruma verilen anormal tepkiler nedir? Normaldir. Yani bu durumda stres, kaygı yaşıyor olmamız gayet normal arkadaşlar. Böyle bir durumda sıkılıyor olmak, böyle bir durumda çocuklarımıza ders çalıştıramıyor olmak, çocuklarımızın uzaktan eğitim kabul etmiyor olması, inanın sadece sizin evinizde yaşanan şeyler değil, pek çok ailede benzer durumlar yaşanmakta. Peki neler yapacağız? Bunları ilerleyen dakikalar içerisinde hepsini sizlerle paylaşacağım.
Salgın ve karantina dönemi her yaş grubunu ister istemez travmatize etti. Az ya da çok, sadece derecesi değişen ama varlığı inkar edilemeyen bir şekilde toplum olarak salgın hastalık ile gelen korku, endişe, stres gibi duyguları hepimiz yaşamaktayız. Neler yaşıyoruz? Yetişkinler olarak neler yaşıyoruz? Çocuklar olarak neler yaşıyoruz? Şimdi bunlara bir göz atalım. Şimdi <clears throat> tepkilerimize bakmadan önce anne babalarda oluşan bir birim kaygı çocuklara katlanarak yükleniyor arkadaşlar. Yani bazen velilerimiz bize geliyor ve diyorlar ki hocam çocuğumuz işte korkmaya başladı, gece korkuları başladı, yalnız yatamıyor, daha çok ağlıyor, daha çok agresifleşmeye başladı, sinirli olmaya başladı, hırçınlaşmaya başladı. Peki COVID-19 süreciyle alakalı çocuğumuzun yanında neler paylaştınız? Bazı velilerimiz buna dikkat ediyorlar. Gerçekten hiçbir şey paylaşmıyorlar, haberleri dahi açmıyorlar. Hal böyle bile olsa arkadaşlar, çocuklar bu normalin dışına çıkan salgın hastalık sürecinin zaten gayet farkındalar. Maskelerle dolaşmak bile onlar için bir travma sebebi. Ne olacağını bilmiyor, yakınlarına ne olacağını bilmiyor. Kendisiyle alakalı ciddi bir hastalık geçirip geçirmeyeceğinden çocuklar emin değil. Doğal olarak sevgili arkadaşlar ne yapıyorlar? Stres tepkileri veriyorlar. Burada önemli olan bizim çocuklarımıza çok açık ve net doğru bilgiler veriyor olmamız. Onları ürküten, korkutan şeylerden kaçınmamız, onların yanında çok trajik haberleri izlemiyor olmamız gerekiyor. Ve onların yanında daha normalleştirici, daha güven verici şekilde konuşmamız gerekiyor. Bunu yapmadığımız takdirde zaten çocuklar olumsuz etkileniyorlar. Hatta hatta size şöyle söyleyeyim, çocuklarınıza hiç bilgi vermeyin. Sözlü bir şekilde hiç onları korkutacak şeylere maruz bırakmayın. Ama çocuklarınız yine de sizlerin duygularından etkileniyorlar. Bildiğimiz gibi daha okul öncesi dönemde, hatta yeni doğan bebeklerimizde bile onların şu an COVID-19 salgın sürecini bilişsel olarak anlama ihtimalleri yokken annenin kaygısından, annenin yaşadığı stresten etkilenerek olağanüstü bir durumda olduğunu fark edip ağlama davranışları artıyor. Hırçınlaşma davranışları artıyor. Daha çok güvensiz hissediyorlar kendilerini çocuklar. Şimdi bizler bu anlamda yetişkinler olarak neler yaşıyoruz, hangi tepkilerle karşılaşabiliriz? Sürekli tedirgin ya da panik olma hali, kendini güvende hissetmeme, kendini değersiz hissetme, öfke, gerginlik, sinirlilik ve huzursuzluk, kendine ya da sevdiklerine yönelik çeşitli endişe, korku ve kaygılar, sürekli üzgün olma, iştah bozuklukları, baş ve karın ağrıları, bağışıklık sisteminin bozulması, yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik, sık sık terleme, titreme ve ürperme, vücut kaslarının sürekli gergin olması, uykusuzluk ve uyku sorunları, Tabii bütün bunları aynı anda görmemiz gerekmiyor, göreceğimiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunlardan birkaçını yaşıyor olabiliriz. Zaten bunların hepsini yaşayan, hayatının işlevselliği bozulan bir noktaya gelen insanların mutlaka ama mutlaka bir uzman desteği alması gerekiyor. Evet, çocuklarımızla ne gibi tepkilerle karşılaşabiliriz? Ebeveynlerin yanından hiç ayrılmak istememe. Hocam benden kopamıyor. Ben nereye gidersem o da gelmek istiyor. Lavaboya dahi gitsem kapıda bekliyor diyen velilerimizin sayısı hiç de az değil. Bütün bunlar bu travmadan ne kadar etkilendiklerini gösteriyor bizlere. Yine sürekli ağlama ya da ağlamaklı olma. Huzursuzluk, huysuzluk ve sinirli olma hali. <clears throat> Karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, yeniden parmak emme ya da geceleri alt ıslatma davranışlarının ortaya çıkması, aşırı ürkeklik ya da korkuların başlaması, yalnız kalma gibi, karanlık gibi, kabuslar görmek gibi, konuşma zorluğu yaşamaya başlama, öfke nöbetleri geçirme ya da hırçınlaşma. Dikkatini bir şeye verememe, aşırı alıngan, sinirli ya da kavgacı olma hali, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, kabus görme, uyumak istememe ya da uyku problemleri, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, okula uyum problemleri, asılsız korkular geliştirme ve hep bu korkulardan söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk alamama, yaşıtlarından daha fazla ya da daha az yemek yeme gibi yemek yeme bozuklukları. Ve bir de okul sürecinde karşılaşabileceğimiz olası sorunlar var. Tabii bir önceki maddeyle ilgili şunu tekrar etmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Çocuklarınızda belli ölçülerde, az düzeyde, minimum düzeyde bu tepkileri görüyor olmanız normal. Ama çocuğunuz sürekli bir yemek yeme bozukluğu içerisinde ise, sürekli bir uyku problemiyle karşı karşıyaysa, hiçbir biyolojik nedeni olmadığı halde karın ağrıları, mide bulantıları, kusmaları arttı ise ne yapıyoruz? Mutlaka ama mutlaka bir psikolojik destek almak için uzmana başvuruyoruz. Erbaa Rehberlik Araştırma Merkezi olarak tabii ki bizler de bu konuda yardımcı olmaya hazırız. Online olarak bizimle de irtibata geçebilirsiniz. Sizlerle görüşme yapabiliriz bu anlamda. Şimdi videomu burada sonlandırmak istiyorum. İkinci bölüm olarak tekrar devam edeceğiz kıymetli velilerimiz.